Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere getir arabası yaptım. Nasıl olmuş? İyi mi olmuş? İyi ise bir yazın, kötüyse iki yazın. Evet, arabamız böyle. Dedim ben e, video fikri yok. Dedim böyle bir araba yapayım. Millete sunayım, takipçilerime. Dedim getir arabası yapayım. Getir abi. Bu videoyu gör abi. Abi bu videoyu gör. Bana sponsor ol abi. Neyse, arabamız böyle arkadaşlar. Getir bir mutluluk diye yazıyor. Bu arabayı tabii ki de ben yaptım. Yani ben çizdim. Transit araba parayla aldım. Neyse şimdi bir uçalım. Bir oyun sesini kısayım. Uçuyoruz. Bir dakika, uçuyorum. Uçuyoruz arkadaşlar. Harmanel, baba nerede çarşafım, gördüğün bu paketler benim dermanım. Oha, bayağı kastı. Üf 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 üf. Evet arkadaşlar, uçtuk. Araba böyle, burada telefon çizdim. Getir diye. Getir bir mutluluk. Araba böyle. İnşallah Getir abi bu videoyu görür. Neyse, kalın sağlıcakla, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.